Burada 3 kişiydik. Ha, 2 kişi. Ha, o soldaymış. Aa bak yine patron aynı.
Ne istiyoruz? Gene biriniz kesmede olun.
Oo, sushi'ler var ya.
Arda kesip sen kesme. Ben yine
Siz kesiyorsunuz. Ben size hıyar vereceğim.
siparişteyim.
Pirinç verin bana. Pişireyim.
Abi durun.
Pirinç verin.
Ben siparişteyim. Siz malzemeleri çıkarın.
Pirinç verin pişireyim.
Pirinç ver pirinç.
Umut versene. Çocuk.
Al Arda sana pirinç. Al bir tane daha pirinç.
Umut bunu niye yarım bıraktın ya? Kessene.
Kesik o kesik.
Ben bulaşık yıkayacağım. Pirinç pişireceğim.
<laughs> Ya Umut.
Hıyar vereceğim.
Ya Umut sen nasıl bir... Yosun lazım.
Yosunu kesiyor muyuz?
Hayır, tabağa koyacaksın.
Alın size. Al.
Evet.
İyi de abla sen
Pilav.
Bunların içine salatalıkmış.
biz Arda'ya sadece pirinç versek yetiyor.
Sen evet niye salatalıkları doğramayıp Arda'ya veriyorsun?
Ben de onu sana soracağım.
<laughs> Ben sipariş teslim ediyorum. Şunu koyayım hediye tekrardan.
Ben bulaşık yıkayacağım. Kafam karıştı.
<laughs> Arda diyor ki her zaman kafam. Arda biraz tabakları ablam bu tarafa versene. <laughs> Sipariş yeri burada.
<laughs> Benim kafam karıştı.
Abi bu ikiden fazla olunca şey yapalım, şey olmuyor.
Arda'ya duydun mu? Kafam karıştı. Tam siparişleri takip et. Ona göre hazırla. Ben hepsini teslim ediyorum.
Şu tabaklara yosun koyun. Yosun. Yosun koyun.
Al.
Pilav, pirinç verin. Pirinç.
Al.
Baldo pirinç istiyorum.
Biz pirinçlerin hepsini yapsak 3 tane beklese oluyor mu? Bozulma bozulma oluyor mu?
Evet evet oluyor işte. O yüzden diyorum ki sürekli verin bana.
Ha, tamam.
Tabak lazım ama Arda hiç tabak. Neyse ben hallederim.
Ben yıkarım. Çık.
Yıka. Bu kadar bulaşık meraklısı olduğunu keşke daha önceden <laughs> bilsek.
Ha. Abla devam et şey yapmaya.
Umut sen salatalık doğruyor musun? Ne yapayım? Bir şeyler yanıyor.
Salata nerede ya? Salata ta nerede abla? Bu çocuk salatayı vermiyor ki hiç.
Şunları vereyim bari.
Kardeşim pazar orada. Bak hiç tabak yok orada.
Yalnız bu elde nasıl geçeceğiz? Ben şu an onu düşünüyorum. <laughs>
Ben şu an malzeme üretiyorum size.
Ben de teslim ediyorum ama
Tabağa neden koyamıyorum bu pirinçleri?
pişmemiştir.
Evet doldurmuşsun.
Nasıl atacağım ben bu pirinci?
Resmen hem ürün yapıyorum size. Hem veriyorum. Daha ne yapayım? Ne var? Karides. Vereyim. Bak. Karidesi verdik.
Kim tabağımı çaldı?
Bir hıyar doğru. Evet Umut bana ver onu. Bana ver tabağı. Süre bitti yalnız.
Bana ver diyor.
Karides.
Aa 26 saniye.
Karides. Karides. Tabak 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 tabak.
618. Bunda mesela çok zorlanmışız bu arada.
Karides. Ama hıyarı kestim.
Bu zor.
Al kardeş şuradan.
Bir de şey yapıyorsunuz. Ya Arda niye öyle yaptın ki? Öf, şey lazım, hıyar lazımdı. Buna gitti hıyarı ona koydu. Bunda ne eksik ya?
Kıyar var abi. Yosun eksik onda.
<laughs>
<laughs>
Kafam ya, kafam karıştı.
Ne yaptık?
<laughs> Bulaşık.
762. Bak bunda biraz zorlandık ama.
Ama şeyi kuramadık bak bunda. Kimin ne yapacağını kuramadık.
Bu saçma mı? Geç.
Her zamanki gibi.
Yalnız Arda kafam karıştı deyip bulaşık yıkaması.
<laughs> Meditasyon için bulaşık yıkıyor.
Benim kafam karıştı.
Arda evde de bekleriz canım bulaşığı. Gerçek hayatta.
Aa bir dakika. Şu ne? Köpeğin yanına gidebiliyor muyuz?
Orası gizli bölüm. Bir bırak bana bak. Burası gizli bölüm. Böyle gidelim.
Tamam.
Bir
Bırak.
Ve sizin bu arabayı kullanmayla alakalı.
Gizli. <laughs> Gizli bölümse devam edelim.
kadar zor gidiliyor.
Hemen herkes bir ben bak teslim etmedeyim.
Bakın demin size bir konuşma yaptım. Dedim ki <laughs> 10 saniye 15 saniye durun şey yapalım dedim. Abla hemen diyor ki bana yosun verin.
<laughs> Yapsın çok önemli.
<laughs> Ya daha gözümüzü yeni açmışız diyor ki bana yosun verin.
Ay bir de
Allah Allah.
Arkadaşlar ben bulaşık yıkayacağım.
evet.
Dur bakayım.
Heh.
Abi bu yine abidik gubidik bir şey ya.
Tamam işte sushi yapıyoruz.
Ben kesme işlemindeyim. Salata ve balık keseceğim sadece, tamam mı?
Tamam. Arda sen?
Ben hıyar kestim oraya koydum.
Arda ben onu aldım. Ben o işi aldım. Sen devam et. Başka bir şey yap.
Sen pişir Arda o şeyleri. Ben de teslim edeyim.
Yosunu mu pişireyim? Yosun pişmiyor ki.
Pilav var. Pilav.
Ha pilav.
Tamam sen pilavı pişir ben de teslim edeyim.
Abi bu yerde bir şey var.
Ben gelsin bulaşık yıkayacağım. Benim kafam şimdiden karıştı.
<laughs>
<laughs>
Ya bu ne be? Her yerde şey yapıyorum.
Beni bir bırakın ama beni bırak.
Oğlum niye böyle yaptın? Benim teslim etmem lazım.
Beni bırak. Bana bulaşık verin burada.
Ben yanlış bir şey vermişim ki puan düştü bu arada.
Adam Allah bilir ne var. İçinde saç var adam.
Abi biz burada doğru bir şeyi zar zor çıkarıyoruz. Bu gidiyor onu da yanlış veriyor. Bak şu balığı kim aldı oradan?
Aa bulaşık. Ben bulaşık yıkayacağım. <laughs> Bulaşığı buldum mu bırakma.
Abla sen bir şey yaptın.
Bir şey söyleyeceğim. Benim kafam çok karıştı.
<laughs> Ya Allah.
Gelin bulaşık yıkayalım. Boşver.
<laughs>
Ben bulaşık yıkıyorum oğlum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim durun.
Ya ben keseceğim, siz doğrayacaksınız. Ay pardon, ben keseceğim. <laughs> Fırlattığımı gördünüz mü? <laughs> Ay ya.
Neyse dur bir tane verdim ben. Bir tane
Şey, ben keseceğim, siz doğrayacaksınız
Ben
dur.
da çok.
pilavları pişirdim.
Salatalık doğramaktan cacık oldum burada.
Ya bakın şeyi yanlış yapıyoruz çocuklar.
Abla bir tek burada sen iş yapmıyorsun. Sen konuş.
<laughs> Çıksanıza. Tabağa ulaşamıyorum ki.
Bu garip garip şeyler var burada ya.
Nereye?
Bak etrafa bakarsanız bir sürü malzeme var. Onları kullanın.
Tamam bunu aldım şimdi elime. Buna yosun. Ha, ama şimdi bak buraya yosun çıkarmadığınız zaman ben oraya nasıl gideyim? Gidemiyorum oraya.
Sen tabağı al eline gez abla.
Ben burada pilav çıkarıyorum. Niye kimse pilav almıyor?
Tabağı getirip koyunca olmuyor mu? Sen niye tabağı gezdirmiyorsun?
Tamam bunun içine ne istiyor? Salatalık.
Beni duyuyor musun?
Tamam. Evet.
Tabağı gezdirebiliyorsun abla.
<laughs> Çıkar.
Benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ben bulaşık yıkayacağım.
Tamam bunu aldım.
Tabak yıkayacağım.
Somon aldım. Ama önümden çekilsene Umut.
Somon aldım.
Tabağı gezdirebiliyorsunuz.
Tamam, hıyar aldım.
Her yere bakın. Somon var her yerde.
Bunu aldım. Bunu da koydum.
Somon mu bu?
Ben çok karışık bir yeni menü denedim. Nasıl beğenmedim ya?
Abla sen niye
Bol bol koydum.
194 puandayız? Biz bittik ya.
<laughs> Bol bol koydum. Ben o...
Süreler de bitmiş. Sen hiçbir şey hazırlamamışsın ki.
Ya sen nesiz veriyorsun? Pilavsız mı veriyorsun?
Şimdi durun, sakin olun.
Etsiz mi veriyorsun?
Daha bir dakikamız var. Umut'un dediği taktikte ilerliyoruz. Bir saniye. Önümden açılın şimdi. Şunları bir verirsek.
<laughs> Puanımız azalıyor azalıyor. <laughs> 160, 190'dı az önce.
Şimdi balık. Şimdi balık.
Bu arada salatalık falan çürüyebiliyor. Çürüdüğü için sen puan yiyorsun.
Abi biriniz de siz verin.
Çürümüyor, çürümüyor. Yanlış veriyor.
Bak çürümüş Arda bu.
Ha, bunu verdik.
Hayır yanlış veriyor abi,
Ha
Tamam,
ne çürümüyor?
çürümüyormuş lan.
somonlu.
Işıktan öyleymiş.
Malzeme çıkarın masaya mesela şu an.
Malzeme var var. Her masada bir şey var.
Aa pirinç pişmiş.
Bak ama çıkmazsanız nereden vereceğim çocuklarım? Benim buradan geçmem lazım.
Benim kafama vuruyorlar.
Bak sipariş yeri burası.
Ha buradaymış her şey.
Abi ama Arda bulaşık var. Gel yıka, tabak yok. Yani ben neyle?
Bana karıştıysa
<laughs> Kafan karıştıysa bulaşık iyiymiş.
Şimdi delir. Şimdi
La bir git lan.
<laughs> Arkadaşlar pilav var burada.
Tamam.
Arda her yeri pilavla doldurmuş ama şey yosun yok mesela. Neyle vereyim?
Yok.
Ama sen bir de çok yanlış yerden servise geliyorsun. Aşağıyı kullansana. Yukarıda bizim işimiz var görüyorsun.
Umut malzeme nasıl alacağım oradan?
Bitti 262.
Alıp dönüyorum.
Bu bölümü geçemedik bu arada.
Ya geçin bu bölümü boş ver.
Tekrar mı etsek? Tekrar etme şansınız var bu arada bölümlere.
Gerek yok. <laughs>
Yani.
<clears throat> Daha düzenli oynayıp bunu 460'ın üzerine çıkartabiliriz. Ben restart'a bastım.
Şimdi kim ne yapıyor? <laughs>
Ben bulaşık yıkıyorum.
Ya Arda sen bulaşık. Ama bulaşık da var evet. Takip etmen lazım.
Kesip malzemeleri Arda
Hayır hayır ben kesme.
sen somonla salatayı kes.
Beni bırak, ben pirinçle bulaşık.
Tamam.
Tamam, pirinçle bulaşık.
Benim işim bu
Sen
Tamam.
kadar.
kesme. Ve yosun.
Sen de tabağa...
Kim başlattı, ne oluyor?
Yosun da koymayı unutuyorsunuz ama.
Pirinç verin, pirinç verin.
Tamam ben şuraya bir şey yapayım. Yosun koyayım şöyle. Yosunları abla sen dizebilirsin bu arada.
Tabakları alıyorum.
Servis yaparken.
Alıyorum işte tabakları tek tek. Benim şu an
Hayır yosunu da sen kendini çıkartabilirsin yani.
ya benim şuradan bile şuraya geçmem eziyet oluyor bana siz orada iş çalışırken.
Ablam hazırlı olanı. Pirinçsiz vermeyin bak. Tabakları hep götürmüşsünüz. Ben nasıl pirinç koyacağım? Gelin tabakla pirinci alın o zaman.
Tamam ben alacağım. Siz pişirin, koyun, ben alacağım.
Abla pişik gelip almıyorum bak. Elimde kalıyor.
Bak
Pişiremiyorum devamını.
buna ne eksik şimdi?
Ha.
Pirinç var.
3 tane tencerem var. Beni zor durumda bırakıyorsunuz bak.
Allah'ım gene mi? Gene mi yosun eksik bunda?
Ben bir şeyleri fırlatıyorum sürekli. Bak köşeye fırlattım alamıyorum da. <laughs> Salata. Arda onu almaya çalışsana.
<laughs> Tamam.
Somon eksik.
Aldım pirincini.
Somon
Somon.
Dur ben
koydum.
Arda çık önümden.
onu alacağım.
Yanlış koydum Arda senin yüzünden şu an tabağa.
Ya bir dur.
Ya ben bunları fırlatıyorum.
Malzeme eksiğimiz var. Ben onu oradan çıkarmaya çalışıyorum.
Süper bir tane verebilmişiz.
2 tane verdik ya. Neyse, bir somon alacağım şuradan.
Bak pirincim mesela yine alınmamış. Orada bir tane pirinç duruyor.
Başka yok, farkındasın değil mi?
Abla sen ilk önce pirinci al. Bak pirinç hepsinde var. Pirinci al ilk önce abla, duydun mu?
Alıyorum. Bak sizin oradan geçmem gerekiyor.
Abi niye oradan geçiyorsun?
Geçemiyorum. Öbür taraftan yavaşlatıyor beni, anlamıyorsun ama.
He, abi çok kötü o zaman, onu
Burada beni
Yani
yanlış yapmıştım.
yavaşlatıyor.
anladın mı?
Tamam.
Ne vereceğim şimdi? Somon. Bak ben bir şey...
Somon var geçtiğin yerde.
Bak burada beni engellediğiniz zaman ben alamıyorum işte.
Çıkın çıkın.
Tamam.
Beni hiç engellemeyin.
Bak hala alamıyorum.
Pirinçler burada.
Bu arada bu...
Benim kesme yerini çok dandik bir yere koymuşlar.
Arda bulaşık yıkaman lazım. Hiç tabak yok. Sen pirinçleri koy.
Benim zaten kafam iyice...
263 bu sefer yaptık ya.
Sen çekil şuradan, pirinç alayım. Şimdi ne vermem lazım? Salatalıklar.
Bak pirinç alınca nasıl oluyor gördün mü?
Ay hiç şey yok. Umut çık önümden, yosun yok.
Ne yok? Yosun var sağda. Ha yosun var. Değilmiş.
Şuraya biraz yosun çıkarsanız da şu an hiç yosun yok.
Abi <laughs> saldığı yeri fırlattım ya. 3 saniye kuralı.
Ben o salatayı alacağım.
Tabakları ne yaptın Arda? Arda sana tabak yıka demiştim. Bir tane tabak yok burada şimdi.
Aa.
Ben nasıl vereyim
Yıka yıka çabuk.
Okey okey.
sipariş?
Hiç sıkıntı, problem yok.
Abi şunları fırlatıyorum ben ya. Arkadaşlar beni bir izleyin. Sürekli bir şey fırlatıyorum.
Ya sen niye almadın?
<laughs>
Ben niye pirinç aldım ya?
Dur dur.
Ya bu şey var ya altta giden.
Aha. Artık iki tane var.
Bir saniye.
Geç.
Pirinç alacağım.
Abi senin hıyarın yanına arkadaş ekledim.
Ha, ilk önce sen.
Şimdi ne lazım? Balık. Bir saniye. Bir saniye ama ben buradan bir şey alırken itmeyin beni. Çocuklar. Gene tabak yok. Arda boş boş dolanıyor. Tabak yıkamıyor.
Abla ben pirinç şey yapıyorum. Pirinç ayıklıyorum pirinç.
Ne işin var? Yosun, salata. Bir daha salata, tamam.
Allah bu yanıyor.
Umut yosun çıkarsın oradan acele. Koy tabağa. Bırak onu, bırak onu.
Ben bulaşık yıkıyorum.
Salata. Normal.
Salata da var. Somon da var çok fazla.
Getirsenize bir tane.
Arda sen pilava git. Ben bulaşık yıkayacağım.
Tamam, tamam. Bunlar pişmiş mi?
Çık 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 vereyim şundan.
Pişmiş ya.
Geçtik mi ya? Geçtik sanki.
622. Geçtik geçtik.
Artık ağlayacaktım. Çık Arda.
Bulaşık nerede? Tabaklarına ne alıp veriyorsunuz?
Ay tencereyi veriyorum adama bak.
Abla pilavımı niye aha, şey diyorsun?
Ah be, en son bir bulaşık yıkayacaktım.
Veremedim şunu.
622. Ha 460'mış.
Ya bulaşık yıkayacağım diye ağlıyorsun. Yemek vermek lazım.
<laughs> Tamam, bunu 3 yıldız yaptık. Ya işte bak, düzenli yaparsak oluyor.
Bu zor ama daha da zor geldi.